Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her akşam yaptığımız halka arzların derinlik, kademe ve aracı kurum dağılımını inceleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeyelim, gelin bir bakalım. Fakat bakmadan önce Udemy'de temel analiz eğitimimiz artık satışta, yüzde elli indirimli şekilde açıklamalar kısmında var. Linke tıklayın, gidin alın arkadaşlar. Çok cüzi miktara güzel güzel bilgiler öğrenin. Bakalım İhlas'la başlayalım. İhlas Haber Ajansı günü dört kırktan kapatmış, yüzde dört aşağıda. Yani böyle pozitif günlerde aşağıda olması da çok hoşuma gitmiyor. Ama e, yani İhlas. Baktığımız vakit e, emir kısmında arkadaşlar dört kırklarda bir yoğunlaşmamış. Millet dört kırktan kapanış öncesi bir mal almak istemiş. Fakat e, alabilen almış, alamayan alamamış. Bugünün savaşı dört kırkta olmuş. Zaten kapanış yeri dört otuz altıda olmuş. E, ciddi yoğunlaşan yerler buralar. Çok büyük bir hareket olmamış bugün İhlas tarafında. Baktığımız vakit günü satıcılı kapatmış. dört yüz altı bin lot satıcılı kapatmış. En fazla kim almış? Alnus almış dört otuz yediden arkadaşlar. Zaten burada Alnus, A bir Kapital vakıf alıcılı iken satıcılı Ziraat, İş ve Deniz de satıcılı. Alnus dört otuz yediden almış. A bir dört kırk üçten, A bir Kapital şu an zararda. Vakıf dört yirmi sekizden almış. Ciddi aşağıdan yakalamış vakıf ortalama bazında. Yani nasıl bir gün kapatmış derseniz negatif bir gün kapatmış. Yani çok da pek bir şey yok. Angen'e bakalım. yüzde otuz iskontolu ANGEN yüzde on beş yaptı, indi. <laughs> Evet. ANGEN günü yirmi bir sıfır dörtte kapatmış arkadaşlar. Derinlik tarafında yığılma nerede gelmiş? yirmi doksan fiyatında ve yirmi seksen sekizde ciddi bir talep var ama oralara çok dokunmamış. Kademe tarafında savaş nerede olmuş? yirmi sıfır altı, pardon yirmi bir sıfır altıda olmuş arkadaşlar. Bu arkadaşlar yirmi bir sıfır dörtte kapatıyor zaten. Bakın şurada savaş olmuş. yirmi bir sıfır iki ile yirmi bir on arası ciddi manada git gel yaşanmış. Geri kalan yerler hafif hafif sekmeler. Yani şu yirmi bir nokta dörtte yirmi bir kırkta bir almak istemişler fakat şey yapamamışlar. Yani, e, yukarı sürmek istemişler ama güçleri yetmemiş. Bir abanmışlar ama güçleri yetmemiş. Baktığımız vakit Angen'de arkadaşlar bugün alıcıları Ata, Ak, Vakıf, satıcıları Yapı Kredi, Ziraat, I C B C. Totalde alıcılı kapatmış elli bir bin lot. Zaten pozitif kapatmış yani şeyini. E, bir yetmiş dört yukarıda kapatmış. Alanlardan Ata'nın maliyeti yirmi bir sıfır bir, Ak Yatırım yirmi bir yirmi bir yirmi dört, e, Vakıf yirmi bir sıfır beş. Yani kafa kafayalar biraz şey yukarıdan almış. Ak Yatırım biraz yukarıdan malı yakalamış. Bu da bireysel yatırımcı varsa içeride iyi. Gelecek Varlık Yönetimine bakalım. Dün buna bakmayı unutmuşuz. Hocam gelecek varlıktan ümidimi kestiniz diyorlar. Arkadaşlar ben bunları sizleri bilgilendirmek için yapıyorum. Bazen unutabiliyoruz yani bir sürü halka arz oluyor.
Baktığımız vakit dostlar devamında bir mesaj düşüyor ya. Baktığımız vakit Gelecek Varlık günü sıfır altmış aşağıda kapatmış. Şimdi millet nereye yoğunlaşmış? on üç on sekizden kapanırken almak istemişler. Kimisi de on üç on beş biraz daha düşer diye şey yapmamış. Savaş on üç yirmide olmuş arkadaşlar. Çok yani hafif kısa bir kademe olmuş. Nerede? on üç on dokuz, on üç yirmi çok git gel yaşamış. Baktığımız vakit satıcılar Philip, Ziraat, Yapı Kredi. Alıcılar Garanti, Deniz ve Yatırım Finansman olarak görünmekte. Ee, alanlardan Garanti on üç nokta yirmi maliyette. Deniz Yatırım on üç on yedi, Yatırım Finansman on üç yirmi bir. Baktığımız vakit hep şey yani kapanışa yakınlar. Hafif üstünde hafif altında. Mesela A bir Kapital on üç yirmi, A bir Kapital on üç yirmi şu an sıfır, yani iki kademelik bir zararı var. A bir Kapital dikkatimizi çekiyor halka arzlarda. E, hedefe bakalım. Hedef günü pozitif götürüyordu ama nasıl kapatmış bir bakalım. Hedef günü üç altmış ikide kapatmış. Savaş nerede olmuş birazdan göreceğiz. Kapanışa doğru çok ciddi bir emir gelmiş. üç zaten bakın üç altmış üç altmış beş arası çok ciddi bir hareket yani şey olmuş. El değiştirme olmuş. Zaten üç altmışı birileri tutmak istemiş. Bakın yani dört milyon lotluk bir burada şey var. Trafik var. dört milyon lot. Burada tutarlar bunu. Vivap olmuş zaten burası. Kim almış? Yapı Kredi, Philip, Deniz Yatırım alıyorken Şeker, Ziraat, Info satmış. Totalde yani total demeyeyim de ilk on aracı kurumda yüz altmış altı bin lotluk bir alıcılık kapatmış. Alanlardan Yapı Kredi üç elli yedi maliyette. Şu an kârda. Philip üç altmış üç T şu an bir zararı var. Deniz üç altmış dokuz, üç yetmişlerden almış neredeyse. Bir on kuruşluk orada bir zararı bulunuyor. Bireysel yatırımcı bunlar hemen elinden çıkarmaz yani, iyi. Pazartesi için iyi duruyor. Buna baktık. Neye bakalım? Ona baktık, ona baktık, ona baktık. Y O'ya bakalım. Y O. Y O'da da bireysel çok devamlı yazıyorlar. Y O'ya bakalım. Y O Tek. Y O Tek'e baktığımız vakit dostlar Y O Tek'te çok büyük bir hareket olmamış bugün. Böyle hafif üç sat beş alt gibi bir şey olmuş. Yani altmış ikilere bir yığılmışlar gelsin de alalım diye altmış iki ellide kapatmış. Zaten Y O'da şöyle oluyor arkadaşlar. Her elli kuruşta bir lirada trade ediyorlar. altmış ikiden alıyor, altmış üçten satıyor gibi böyle şeyler yapılıyor. Al işte bak burada altmış ikide almış. Bak görüyorsun altmış ikide almış dostum. Bak altmış üçe gelelim. Ha, altmış üç. altmış üç yapmamışlar ama şurada altmış iki ellide biraz vermişler. Bugün biraz iyi geçmiş Y O sanki. Çok dar bantta altmış ikilerde oynamışlar. Bugün trade etmemiş. Borsacılar neredesiniz? Her gün burada trade ediyorsunuz. Patara kütere birer lira arayla al sat al sat. <clears throat> Bugün Y O'yu satan Yapı Kredi, Osmanlı Vakıf, Filip, Alan, Halk, Ziraat, Ak, Marbaş almış.
Alanlardan halkın maliyeti altmış bir seksen altı, Ziraat altmış iki kırk altı, Ak altmış iki altmış iki. Nedense bugün Ak yatırımcının şeyleri, yani hem Ak yatırım olabilir hem de onu Ak yatırım aracı kurumu olarak kullanan bireysel yatırımcı olabilir. Hep yukarıdan almış bu şeyleri, yukarıdan girmiş. Marbaş'ta varmış altmış iki sıfır dokuz maliyette elinde tutuyor. Bu altmış iki elli. Y O'da baktıktan sonra ne yapalım? Hangisine bakalım? Tezol'a bakalım. Güzel bilanço açıklamıştı Tezol. Yatırımcısının dikkatine, bilgisine, ilgisine. Sıkıntısı olmayan bir firmaydı ama para ortaklara gidiyordu bunun halka arzında. Biraz oradan bozuldu muhtemelen. Yoksa on numara bir bilanço açıkladı. <coughs> Tezol günü on dört sıfır sekizde kapatmış. yüzde bir nokta yirmi dokuz yukarıda kapatmış. Bakalım talep nereye yoğunlaşmış? Buraya işte altmış bin not on dört sıfır üçte millet bir yoğunlaşmış. Kusura bakmayın. Savaş nerede olmuş? on dört kırkta olmuş arkadaşlar. Yani on dört otuz on dört elli aralığında ciddi bir mal alışverişi olmuş. Ciddi mal alışverişi olmuş yani şurada. Baktığımız vakit alanlar kim? Q N B İş Yatırım Ziraat. Satanlar kim? Burgan Vakıf Deniz Bankof satmış. Bak Bankof satmış. Şimdi Q N B kaçtan almış? on dört altmış dokuzdan almış. İş on dört yirmi altı, Ziraat on dört altmış dört, Ünlü on dört otuzdan almış. İş Yatırım çok iyi almış yani. on dört sıfır sekizde kapatmış. Fakat yani aralarında en uygun olan o. Şu an için hepsi zararda arkadaşlar. Bugün alanların hepsi tepeden almış arkadaşlar. Tezol için pazartesi bu kağıt yani yukarı yukarı ufak ufak gider. Bunlar malı boşaltmazsa biraz gider. Çünkü almışlar, şu an hepsi içeride. Sonuç olarak dostlar biz burada ne yapıyoruz? Derinliğine bakıyoruz. Ne yapmış millet? Kademede nerelerde alımlar satımlar yoğunlaşmış, azalmış etmiş. Ve aracı kurumda kimler alıyorken kimler satıyor. Kiminize göre burada veri okuyoruz. Kiminize göre aslında insanlar anlaması gerektiğini anlıyor. Yani gelip tuşa mı basalım biz yani sizin oradan bunu al bunu sat falan. Öyle bir şeyimiz yok. S P K'nın kuralları var. Öyle bir şey de yapamayız zaten. Yapmam da zaten. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler.